Merhaba arkadaşlar, konumuz fiili mazinin meçhul yapılması. Sevgili arkadaşlar, fiili maziyi, mazi fiili meçhul yapmak için bazı kurallar var. Ona geçmeden önce meçhul fiil ne demek değerli arkadaşlar? Meçhul fiil faili bilinmeyen fiil. Faili bilinmiyorsa bir fiilin ona meçhul fiil deniyor. Faili meçhul yani. Peki meçhulün zıttı nedir kardeşler? Malum. Meçhulün zıttı malum arkadaşlarım. Peki meçhul fiili nasıl yapacağız? Meçhul fiil malum fiilde hareke ve bazen de harf değişiklikleriyle türetilir. Demek ki meçhulü malumdan yapıyoruz biz. Peki malumun üzerinde neler, ne değişiklik yapıyoruz? Hareke ve bazen de harf. Hareke kesin var yani kesin hareke değişikliği yapacağız. Ama bazen harf de değişebiliyor. Harf değişikliği de oluyor. Şimdi bunu göreceğiz. Peki malum bir fiili meçhul yaparken ne yapmamız lazım? Fiili mazi için konuşuyoruz şu anda. Bir kere arkadaşlar son harf olduğu gibi bırakılır kardeşlerim. Son harf olduğu gibi bırakılır. Malum fiilin son harfi. Sondan bir önceki harf esrelenir. Bakın son harfi dokunmuyoruz. Yani bir değişiklik yapmıyoruz onda. Peki yaptığımız değişik sondan bir önceki harfi esreliyoruz. Bu bir değişiklik. Sondan bir önceki harf esre değilse esreliyoruz. Peki sakin harf varsa fiilde onu aynen bırakıyoruz. Hiç dokunmuyoruz ona. Peki kalan geri harfler harekeliyse ne yapacağız? Onları da ötreliyoruz. Ne kadar harf varsa hepsini ötreliyoruz. Evet, işte bu kadar. Fiili mazi. Malum fiili meçhul yapılınca artık faile gerek var mı arkadaşlar? Yok. Zaten faili belli değildi yani. Bu yüzden faili kaldırılıyor. Peki failin yeri boş mu kalıyor? Hayır. Onun yerine de mef'ulün bih failin yerine geçiyor. Ve adı da naibi fail oluyor. Fail nasıl ki merfuysa naibi fail de merfudur. Bakalım şimdi D, H, L içeri girdi. Ne yapıyoruz? Son harf lam, lama dokunmadık. Ondan bir önceki harf H'yı esre yaptık. Diğer harfleri de ötre yaptık. Döhile oldu. Girdi, girildi. Ahrace son harf cim dokunmadık. Sondan bir önceki harf ra esreledik. Sakin harf aynen kalıyor. Bir tane daha harf var, onu da ötreliyoruz. Uh, ri, c. Kaç değişiklik yaptık burada? Bir tek son iki değişiklik. Sondan bir önce esreledik. İlk harfi ötreledik. Ahrace çıkardı. Uhrice çıkarıldı. Derrase ders yaptı. Durrise.
Arkadaşlar derresenin aslı bu arkadaşlar. Bakın şimdi. Ne yapacağız? Yani şeddeyi kaldırarak yazdım. Sondan bir önce esreledik. İlk harfi ötreledik. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Burada da e, ra'lar ayrı yazılmaz. Ra'lar bitişik yazılır arkadaşlar ve tabii ki esre var orada. Esreyi koyuyoruz yani bu şekilde. Derrese oldu dürrise. Şahideye çok dikkat edelim lütfen, bakın dikkat edin. Şimdi ilk harfi pardon sonda son harfe dokunmadık. Sondan bir önceki harf esrelendi. İlk harfi ötreledik. Peki elifi ne yapacağız? İlk harfi mecburen ötreliyoruz. Çünkü meçhul yapmak için. Ötreden sonra elif, sakin bir elifin gelme imkanı yok Arapçada. Mecburen onu ne yapıyoruz? Ötreden sonra sakin harf olarak vav gelebilir. Vav yazıyoruz. Şuhide oluyor. Bura önemli. Bakın burada harf de değişti. Hareketi değiştirdik, harf de değiştirdik. Harfin için değiştirdik. Zorunluluktan, mecburiyetten. İnsarafe son harf F, burada da F. Sonda bir önceki harf Ra, Ri oldu. Kalan iki tane harekeli var. Elif ve Sad, onları da öteledik. Unsurife. İştereke son harf kaf. Sonda bir önceki harf Ra. Ra'yı esreledik. İki tane daha harekeli var. Elif ve T, onları da ötreledik. Sakin harf şine dokunmadık. Üç türike. Tekelleme konuştu. Mim son harf. Sondan bir önceki harf lam. Tüküllime. İki tane daha harekeli var. Onlar da ötreledi. Tüküllime oldu. Buna dikkat edin. Şimdi burada harf değişikliği de olacak. Tenavele. Sondan bir önceki harf vav. Vav'ı esreledik. Vile diye. T ve N'yi de ötreliyoruz. Tünü dedik. Peki nundan sonra elif gelebilir mi? Hayır. Ne yapıyoruz? Mecburen vav'a dönüştürdük. İhmerra, uhmirra. Sondan bir önceye esreledik. İstehrace, ra harfinin harekesi burada esre oldu. İki tane daha harekeli var. Onlar da ötreledik. E, sakin harf aynen kaldı. Üstührice. Gale dedi, gıyle denildi. Buna dikkat edin. Bunu anlatacağım şimdi. Gale'nin aslı gavele'dir. Bunu yaparsak ne olacak? Sondan bir önce esreledik. Guvile oldu. Arkadaşlar vav'ın üzerine e, ötreden sonra vav geldi. Bir de vav esre olursa bu ağır oluyor. Ağırdır. Onu ne yapıyoruz? Vav'ın esresini Bir önceye veriyoruz. Çünkü ağır oluyor. Oldu kıble oldu. Vav sakin bir öncesi esre olunca onu y'ye dönüştürüyoruz. Oluyor gıyle. Şöyle diyeyim, bir daha söylüyorum. Şimdi esreden sonra sakin vav'ın gelmesi ağırdır. Dile ağır geldiği için onu vav'ı y'ye dönüştürüyoruz. Oldu gıyle. Kalp yaptık yani, dönüştürdük. Galeye ecve fiillerin hepsi böyle yani. Ecve fiiller. Peki ihtara. Şimdi ihtara seçti demek. Bunu da yazarak göstereyim. İhtara'nın açılımını yapıyoruz. İhteyera'dır aslı. Ne yapacağız? Y'yi ötreledik, esreledik. T'yi ötreledik. İlk harfi ötreledik. Şimdi dikkat edin. Uhtuyira oldu. Y harekeli, makabli ötreli. Y'yi ne yapıyoruz? Sakin bırakıyoruz. Pardon, Y'nin harekesini makabline veriyoruz. Esreyi T'ye verdik. Oldu uhtira. Şimdi ben bir kitap göstereceğim size. O kitapta diyor ki bakın şurada. Diyor ki yecibe en tümâthile hareketel harfi thalis gayra enne harekete hemzetil vasl, hemze-i vaslın harekesi yecibe en tümasile benzemelidir diyor yani. Üçüncü harfin harekesine. Bu yüzden i'tide denir diyor. Biz de ne yapacağız? Onun dediği gibi e, uhtira değil de diyor ki yani şu harfin harekesi diyor, hemzenin harekesi şu üçüncü harfe benzemeli diyor yani. Tamam mı? Onun için ihtira oluyor. Normal kuralımız neydi? Bütün diğer harekeli harfleri sondan bir önceki harf hariç, bir de son harf hariç ne yapıyorduk? Ötreliyorduk. Bunu da ötrelememiz lazım. Ama burada diyor ki bakın bu nahiv kitabında İzâ kânel mâzi el mu'tel el ayn, yani ecvef fiilse, fiil mazi ecvefse mesela i'tade, ihtara ile aynı yani. Evet. Cazet fihil evcuhu selâsetu zammı vel kesru vel işmamı. Evet, burada ne diyor? Hemzenin harekesi üçüncü harfe mümasil olmalı, denk olmalı diyor. O yüzden i'tide denir diyor yani. Ama diyor ki burada ü'tude de olur diyor. Yani uhtura da olurmuş. Üngude de caizmiş arkadaşlar. Evet, yani ihtire demek de caiz burada. Uhtura demek de caizmiş. Bunu görmüş olduk.
Evet, şimdi cümleler var. Bu cümleleri okuyalım. Meçhul yapılan fiilleri görelim. Şeribe içti Muhammedün Muhammed asirat tüffah. E, elma ve meyve suyunu içti. Burada şeribe fiilimiz bu. Şuribe olur o. Muhammed'i attığımız zaman Muhammed burada fail. Meçhul yaptığımızda faile gerek kalmıyor artık. Onu attığımızda asir kelimesi ne olacak? Failin yerine naib fail geçecek. E, malum fiilin olduğu cümlede asir kelimesi mef'ulün bihtir ve mansuptur. Malum olan cümledeki mef'ulün bihi meçhul cümlede naibi fail yerine geçiriyoruz işte. Failin yerine naib fail olarak koyuyoruz. Şuribe içildi asirut tüfahi. Asir niye ötreli oldu? Naibi fail, failin yerine geçtiği için. Tüffah muzafın lehti burada. Burada da muzafın leh, o değişmedi. Muhammed gitti. Ee, Elma ve suyu içildi oldu. Be'a sattı Abdülgayyum el bizaate mal sattı. Abdülgayyum'u atacağız. O fail çünkü. Abdü fail, Kayyum da onun muzafın leh'i. Onu ikisini atıyoruz. Ne yapmıştık? E, Kaleyi gıyle demiştik. Be'a bi'a olacak. Bi'ayı e, söyledikten sonra artık naibi fail bu. Yeni yani failin yerine geçen naibi fail. Ve o müennes olunca fiil de müennes olur. Dolayısıyla bi'at oldu. Normalde burada cezim var ama geçişten dolayı sonrasındaki elif lam takılı isme geçebilmek için cezimi atıp yerine esre koyuyoruz geçici olarak. Normalde bu T cezimlidir yani. Mal satıldı oldu. Mal da ötreli oldu fail yerine geçtiği için. İ'tade Abdullah es-sefera sabahan. Abdullah sabahleyin yolculuğu alışkanlık haline getirdi. Burada Abdul, Abdü'yü atacağız. Allah da onun muzafın leh'i olduğu için kaldırıyoruz onu. Şimdi normalde ü'tide değil mi? Ne dedik az önce? İ'tide oldu işte. Onu gösterdim size şurada. Bak diyor ki i'tide de olur diyor. Ü'tude de olur diyor. Burada i'tide demiş. Doğru. İ'tide es-seferu. Sefer ne oldu? Buradaki mef'ulün bih burada naibi fail olarak bulundu. Sabahanda hiç değişmedi o. Yani sabah seyahate alışkanlık haline getirildi oldu. İsteme'a dinledi Zeyd. Zeyd'i atarsak üstümi'a dinlendi. İlel müziy' müziya'i radyo dinlendi. Burada da naib fail harfi cer ve mecrur oluyor. Bu ikisi yani. Bu ikisi naib fail oluyor. Ve mahallen merfu oluyor. Harfi cerli naib fail. Katelel müslimûnel a'da. Evet, ne yapıyorduk? Katele'deki şu elifi vava dönüştürüyorduk. Kutile. Müslimûne atarsak el a'da'u naib fail olarak merfu oldu. Düşmanlarla savaşıldı oldu. İşteral amilül ta'am. Amili atıyoruz. İşteranın, şimdi buna dikkat edelim. İşterayı bir yazalım şuraya. İştera.
Şimdi sondan bir önceki harfi esreleyelim. İlk harfi öteliyoruz. Üç. Diğer harekeli harfi de öteledik. Türi oldu. Şimdi bu elif şu anda. Elif ama y'den dönme elif. Aslı, onu aslına döndürüyoruz. Üç türiye diye ve hareke veriyoruz. Üç türiye. Çünkü niye hareke verdik? Üç türi olmaz. Üç türiye olacak. Evet. Üç türiye satıldı et taamu. Fail gitti, taam naibi fail olarak merfu bir şekilde onun yerine geçti. Ehaze aldı amirun amir el miftaha ana, anahtarı. Uhize alındı el miftahu. Feteha saiku babes seyyara. Şoför arabanın kapısını açtı. Futiha babüs seyyara. Seyyara muzaf ileyh olduğu için o değişmedi. Bab naibi fail olarak merfu oldu. Fegadel fellahun nukude. Çiftçi paraları kaybetti. Fellaha atıyoruz. Fügide oluyor. Nukud akılsız çoğul olduğu için müfret müennes hükmündedir. Fügidetün nukudu oldu. Rakibel misafirül gıtar. Misafiri atarsak rukibe olur. Rukibel gıtaru. Gıtar failin yerine naib fail olarak geçti ve merfu oldu. Vada attıflül leben. Pardon, rada'aymış. Rada'a çocuk sütü emdi. Tıflı atıyoruz faili. Rudi'a lebenü oluyor. Leben buradaki mef'ulün bih. Burada naibi fail olarak failin yerine geçerek merfu oldu. Şerhal muallimul hadisi şerife. Muallimi atıyoruz. Şurihal hadisü şerifü. Şerif de hadise uyacak çünkü o da hadisin sıfatı. Zehebet taciru ilel muhteber. Burada arkadaşlar ne görüyoruz? Naibi fail harfi cerli bir isim oluyor. Yani bakın taciri atınca burada geriye ilel metcer kaldı. Harfi cer artı isim. Yani şibhi cümle. O failin yerine naibi fail oluyor. Ve mahallen merfu oluyor yani. Mahallen merfu. Zühibe ilel metceri. Bu nasıl, ne zaman oluyor bu? Harfi cerli fiillerde. Mesela misafiruna attık. Vusile gidildi ilel Medine şehre. Burada Medine müennes ama arada harfi cer olduğu için fiil müennes olmuyor. İkisini beraber düşünüyoruz yani. Dolayısıyla buradaki Medine müennes olması buna etki etmiyor. Burada naib fail ilel Medine'dir, mahallen merfudur. Şe'aral merizu bil humma. Hasta ateş hissetti. Merizi atacağız. Fail o çünkü. Şu'ira yine harfi cerli isim. Şibhi cümle burada naibi fail olmuş. Bil humma ateş hissedildi.
Zagata zairu cerasel bab. Ziyaretçi kapının zilini çaldı. Zair burada fail, onu kaldırıyoruz. Dugita diyoruz. Dugita cerasü olacak. Naibi fail oldu artık ceras. Elbab muzafın ileyh olduğu için burada da aynı, burada da aynı, değişmiyor. Ceras'ın muzafın ileyhi yani. Ceras burada naibi fail, burada mef'ulün bih. Mekesel etfalü fil gurfe. Etfali kaldıracağız. Mukise kalındı. Fil gurfeti odada. Az önceki şurada da demiştim. Burada gurfe müennes ama arada harfi cer olduğu için fiil, fiille kendi arasında zaten ikisini beraber değerlendiriyoruz. Bu yüzden müennesliği buna etki etmiyor fiile. Mahalle merfu oluyor bu. Necihayı nüciha yapacağız. Muvazzafunu kaldırırsak nüciha başarılı, başarılı olundu. Fi edail amel işin yapım, yapılmasında. Em, amel muzafın lehi o değişmedi. Fi edai de değişmedi. Sadece fi edai mahalle merfu naibi fail. Burada da neyi göreceğiz? Naibi failler müennes olacak. Bu yüzden fiiller müennes olacak. Musalliyi atarsak sümi'a olur. Buradaki mef'ulün bih burada naibi fail oluyor ve failin yerine geçiyor. Bu yüzden bunun müennes olması fiili etkiler. Sümiat olur yani. Hutbe dinlendi oluyor. Ekelet Hadice tüffaha. Hatice'yi atarsak yine ekelet olarak kalıyor. Çünkü artık buradaki naib fail de müennes. Yani Hatice burada fail olarak müennes olduğu için fiil müennes oldu. Burada ise Hatice'nin yerine geçen tüffah naibi fail müennes olduğu için fiil yine müennes oldu. Bir de buradaki T şurada olduğu gibi aslında cezimliydi ama elif lam takılı bir isme geçebilmek için esre koyduk yani. Aynısı burada da var. Bu esrenin sebebi o. Arafet tıflül kıraete. Çocuk e, okumayı öğrendi. Tıflı atarsak urifel til kıraetü. Kıraet naibi fail olarak mahalle merfu oldu. Lafzan merfu oldu. Urifet. Bu da müennes oldu. T'lerdeki esreleri söyledim geçişten dolayı. Ketebet yazdı Saratur Risale. Sare'yi kaldırırsak kütibet yazıldı er risaletu. T burada yine geçişten dolayı esre oldu. Vecide buldu Mahmud'un Mahmud'u kaldırıyoruz. Vücide bulundu. Asar akılsız çoğul olduğu için müfret müennes. Bu yüzden bu da müennes oldu. Onun sıfatı olan asarın sıfatı da merfu oldu. Ona uydu.
Evet, burada da ecve fiiller var. Onları yaparken ne yapıyorduk? Ortadaki elif y'ye dönüşüyordu. Bi'al, bi'atis seyyaratu. Araba satıldı. Same sime olur. Sime yevmül hamis. Hamis muzafir ileyh, o değişmiyor. Yevmü naibi fail. Tira uçuldu mineşşecerete ağaçtan. Bu harfi cer mecrur mahalle merfu naibi fail. Nime uyundu alesserir. Yatağın üzerinde uyu, uyundu. Alesserir naibi fail mahalle merfu. Sira yüründü fit tarik yolda. Fit tarik harfi cer mecrur mahalle merfu naibi fail. Evet, az önce gösterdiğim yere geldik şimdi. İhtara normalde uhtira ama şu elifin harekesi bu t'ye uysun diye ihtira yapılıyor. İhtara racülü, racülü atarsak onun sıfatı da gider. Uhtira seçildi tarikul hakkı, hak yolu. Hak kelimesi burada da muzaf ileyh, burada da muzaf ileyh. Lahiz enne hemzetel vasli fil fi'li ihtira meksura. Bunun için meksur olduğunu, esreli olduğunu anlattım. İhtacı ne olacak? İhtice olacak. İle nıfti petrole muhtaç var, ihtiyaç var. İsteta'a, üstuti'a ya da istiti'a da olabilir. Üstuti'a. Ummali atıyoruz. Amel artık yeni navi fail. Yeni failin yerine geçen navi fail. Amelu oluyor. Eşya muzafın ileyh. Burada da muzafın ileyh. İsti'aral carus seyyara. Üstü'irat oluyor. Seyyara navi fail müennes olduğu için araba ödünç alındı. İstifade üstüfide. Ee, ennası atarsak naibi fail burada nedir? Harfi cer mecrur, mahallen merfudur. Evet, yine burada da fiilleri meçhul yapacağız. Tefehheme anladı, el valid çocuk problemi. Tüfühhimet anlaşıldı, el müşkiletü problem anlaşıldı. Teekkede Ömer'u min vusuli taira. Ömer uçağın ulaştığını kesin olarak ifade etti. E, Tüükkide min vusuli. Min vusuli naibi fail mahallen merfu. Tekelleme tüküllime fil mescid naibi fail mahallen merfu. Teahhara geç kaldı, atıyoruz faili. Tüuhhire geç kalındı. An mev'id naibi fail mahallen merfu. An mev'id sadece. Tehallasa tuhullisa taciri atarsak minel bidaa naibi fail mahallen merfu. Tüfükkire düşünüldü fil mahlu fi mahlukatillah fi fi mahlukati naibi fail mahallen merfu.
İstakbele üstukbile. Ezzuyufu. Misafirler karşılandı. İstezene üstü izine izin alındı. Et-tabip doktora izin alındı. İ'temera u'tumira. Umre yapıldı Şevval ayında. İhtebera alimü suhura. Uhtubirati suhuru olacak. T burada esreli olacak geçiş için. U'tikide enne sayfe cemilun. Burada da burada enne ile sayf bir de cemilün beraber u'tukide'nin naib faili oluyor. Cemili de katıyoruz. Hafıza, evet burada ne yapıyorduk? Ortadaki elifi vava dönüştürüyorduk. Hufiza alen nezafeti. Safera sufira ile neycir. Samiha sumiha Abdurrahman. Evet burada Abdurrahman, Abdü naib fail, Rahman muzafın ileyhtir. Onun için esreli. Şuhidet el menazir cemi akılsız olduğu için müfret müennes hükmünde. Onun için onu da o da e, müennes yaptı fiili. Luhiza fark edildi. Gıyabı naibi fail Ahmet muzafın ileyh. Tugut ile savaşıldı me'al küffar kafirlerle. Burada me'al küffar, me'a burada naibi fail şibhi cümle mahalle merfu. Tugu bile karşılandı fil hadikati bahçede karşılaşıldı. Naibi fail mahalle merfu. Burada da istelga, burada ne yapıyoruz? Bakın şuradaki e, e, elifi y'ye dönüştürüyoruz. Üstülgiye alesseriri. E'ta u'tiye. U'tiye oluyor. İnteha untuhiye. İbtega ubtugiye. Ecra ücriye. Nakıs fiilde, nakıs fiili meçhul yaparken nakısın sonundaki elif y'ye dönüşüyor. U'tiyel meridu untuhiye min harfi cerli isim var buradan naibi fail. Burada el fadlu normal naibi fail. Burada da naibi fail. Burada şu ha, nur tersini yapıyoruz arkadaşlar. Fail bulacağız. Yani meçhulü maluma çeviriyoruz. Ben işterayı tü dedim. Buraya bir tü koydum. El biza artık mef'ulün bihe dönüştüğü için mansup oldu. Ben buna vezze'a dedim. Bir tane erracülü fail yaptım. Essemeneyi mef'ul yaptım. Yani normal e, meçhul cümledeki naib fail normal malum cümlede tekrar mef'ulün bih konumuna geri dönüyor. Biz kendimiz bir fail buluyoruz burada. Tealleme yaptım ben. Et talibu dedim. El hadise dedim.
Ondan sonra sira, hani ne yapıyoruz? Sirayı sara diyoruz değil mi? Ecve fiilin ortasındaki elif y'ye dönüşüyordu. Geri tekrar elife dönüştürdük malumunda. Bir tane fail bulduk. Saral bedevi fi sahrai diye. Üstührice istahrecel amilu zeheb diyoruz. Tugubile tegabele es-sadigane fissuk. İki arkadaş çarşıda karşılaştı. Gudira ayrılındı. Gadera tabip. Tabip ayrıldı. Üntühiye min bitirildi. İntihal müderris min. Öğretmen bitirdi. Üstühira istihara. El müminullâhe. Ugime ekame olacak. Bir tane ben fail buldum. Es-saihu o fail. İ'tide i'tade oluyor. Et-tıflü bir fail buldum ben ona. Burada da arkadaşlar gutile meçhul fiildir. Gutile öldürüldü demek. Efela ya'lemu izâ bu'thira ba'thera bu'thira. Gutile sahih fiil, ba'thera rubai mücerret. Hussile hassale ma'lumu. Bu da sülasi mezid rubai. Evet. Udhulul qile duhulil cennete kâle ya lekavmi ya'lemun. Bir dakika. Qile udhulil cennete. Burada udhul şey ama emir meçhul değil. Burada yok. Ne diyorum burada? Meçhulleri buluyor. Burada yok. Legat vu'idna. Bakın vu'ide söz verildi bize. Biz söz verildik. Vu'ide. Ela illellezine amenu amilus salat ve zekerullah ketiren ve entasaru min zulimu bak. Zulime, zulima, zulimu. Evet, bu da meçhul fiildir.